Merhabalar, bugün 2. Kosova Muharebesi'nden bahsedeceğim. 1444 yılında Varna'da yenilen Janos Hunyadi 1448 yılında tekrar bir ordu toplamış ve Sırbistan üzerinden Osmanlı topraklarına girmişti. O sırada Arnavutluk seferinde bulunan 2. Murat haberi alır almaz Kosova'ya doğru yola çıktı. Macar ordusunun sayısı 30-35 bin civarındadır. Osmanlı ordusunun sayısı ise 40 bin civarındadır. Ayrıca Macar ordusunun içinde savaş arabaları da mevcuttur. Ordunun en büyük vurucu gücünü bu savaş arabaları teşkil ediyordu. Savaş 17 Ekim Perşembe günü Macar süvarilerinin hücumuyla başlamıştı. Fakat Osmanlılar bu saldırıyı geri püskürtmüştü. Aynı günün gecesi Macarlar bir gece baskını yapmayı denemiş fakat bu da püskürtülmüştü. Savaşın ikinci günü Janos Hunyadi iki kanattan saldırıya geçmiş. Osmanlı birlikleri bu kanatlardan geri çekilmiştir. Bunun üzerine Macar komutan merkeze atak yapmış. Fakat merkez kuvvetleri de geri çekilince Osmanlı birlikleri Macar ordusunu kanatlardan kuşatmış ve çembere almaya başarmışlardı. Türklerin yüzlerce yıllık savaş taktiğini bir kez daha yutmuş olan Macar kuvvetleri direnseler de başarılı olamamış ve yenilmiştir. Ardından Osmanlı kuvvetleri saldırıya geçmiş ve muharebe 2 gün daha sürmüştü. Çok dişe diş bir muharebe yaşanmıştı ve çok sayıda kayıplar verilmişti. Fakat savaş sonunda Osmanlı galip gelmişti ve Janos Hunyadi savaş meydanından kaçmıştı. Böylece Macar ve Balkan kuvvetleri Osmanlı'nın gücünü bir kez daha görmüş oluyorlardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.